Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanım bugün Muhammed Emin'le beraber Roblox'ta gizli yerleri sizlere öğreteceğiz. Yanımda Muhammed Emin var. Hoş geldin Muhammed Emin.
Hoş bulduk Miraç Tuğra.
Hemen başlayalım o zaman. Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
O zaman hadi ilk sen başla.
Ee, ben
Akif sen, sen bir ses çıkarmasan. Video çekiyoruz da Muhammed Emin'le.
e, ben pek bir yer bilmiyorum ama yine de takip edin. Bir tane bildiğim yer var.
Tamam, ben seni takip ediyorum.
Gelin, binin. Bir dakika.
Arkadaşlar ben şu anda gördüğünüz gibi Muhammed Emin'e bindim. Akif Can ses çıkardı az önce.
A, e, özür dilerim arkadaşlar, çarptım ama e, şimdi inelim motordan.
Ha, dur bir dakika dur. Ben orada benzer bir yer biliyorum. Sen girmiştin bir keresinde.
Evet arkadaşlar, orası. Açalım kapağını ama işte e, Miraç Tuğra'nın küçük olması lazım. Yoksa giremezsin.
Ha, o zaman dur ben çocuk olayım arkadaşlar. Ben bu videoya çocuk olarak devam edeceğim hatta. Çünkü gördüğünüz gibi üstüm yazlık. Çocuk olarak devam edeceğim. Çocuk olmam daha uygun.
Arkadaşlar ben buradan geri çıktım.
Ben boyumu en küçük boy yaptım arkadaşlar.
Gel Miraç Tuğra, girelim. Şuradan giriyoruz.
Ha, burada mı?
Buradan.
Aa, girdim.
Evet. Neredesin?
Buradayım.
Ne yapalım arkadaşlar?
Arkadaşlar ben kendime şuradan güzel bir koşuş takacağım ya.
Arkadaşlar ben kaç ben çıkıyorum.
Araba, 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 araba. Tamam. Ben... Ay ben şu Muhammed Emin motorunu çalayım bir. Oh bay bay. Ben senin motoru çaldım. Ne oldu ya, arabadan fırladım. Ben gidiyorum Muhammed Emin. Gizli yerleri göstermeye başlıyorum. Arkadaşlar öncelikle mesela
Arabaya
şuradan on sekizden bir ev alalım. Sonra arkadaşlar bu ilk başta ikinci sıradaki evi seçiyorsunuz. Sonra yüklenmesini bekliyorsunuz. Şimdi size bu evin kasasının nerede olduğunu göstereceğim. Bazılarınız bilmiyor, bazılarınız biliyor.
Arkadaşlar mesela ben biliyorum.
O biliyor çünkü ben ona öğrettim. Şu saksıya tıklamamız lazım. Allah. Muhammed Emin ben bunu denemek için aldım bu arada, sileceğim şimdi. Arkadaşlar bu evin gizli yeri bu.
Tamam, orada kaldı. Tamam hadi gel gel. Çık. O yeşil butona bassana. Ya. Ya hele hülü kaçma. Hele hülü asan. Bay bay. Asansörüm patlattı ya. Asansörüm patlayacak. Neyse ki alt kat asansöründe bir şey yok. Oh. Tamam, evimi sildim.
Nasıl sildin? Ben onları bilmiyorum ki silmeyi.
Arkadaşlar ben şimdi oyundan bir çıkıp tekrar gireceğim.
O zaman ben...
Arkadaşlar şu anda başladım.
Anne bunlar oyun oynuyor.
Bir de şunları inceleyelim.
Hem video çekiyoruz.
Baştan başla.
Evet ben başlayayım.
Anne.
Şimdi bir ev daha alacağım.
Anneciğim. Anneciğim dışarıda gezince
on dört.
Ya.
<laughs> Anneciğim geliyor.
Ben on dörde ev alıyorum.
Geliyor bak.
Bir tane dükkan evi vardı.
Ben on sekiz.
Onu alacağım.
İstediğinde on sekize gelebilirsin, tamam mı Miraç Tuğra?
Anne.
Tamam.
Hı.
Anne. Anneciğim. Anne biz tabak koyup çiçek oynuyorduk. Çiçek. Anneciğim ben yukarı. Anneciğim ben ben baloncu.
Arkadaşlar şimdi bu evi seçtiğinizde giriyorsunuz içerisine.
Anneciğim ben baloncu yaparsam o şok diye vurar değil mi?
İçine giriyorsunuz.
Hı hı.
Sonra envanterinizden yani üst kata çıkıyorsunuz. Sonra envanterinizden merdiven alıyorsunuz.
Anne.
Neredeydi merdiven?
Anneciğim.
Heh.
Hı.
Miraç yatağını toplamamış.
Tamam, toplar sonra.
Ay. No anne.
Hı.
Anne be. Anne.
Hı.
Elime ne yaptı bak.
on dördüncü ev arkadaşlar.
Anne. Elime ne yaptı bak.
Yukarıda mı aşağıda mı?
Hı hı.
Onu hatırlayamadım pek.
Ne yaptı elime? Su attı.
Arkadaşlar ben şu anda şu bu evin kasasına bir girmeye çalışıyorum ama kasanın
Anneciğim.
Hı.
nerede olduğunu bilmiyorum.
Bunu yatıralım mı yerine?
Evet. Yatıralım.
Arkadaşlar ya bu gizli yeri bilen var mı? Nereden çıkılıyor?
O hangi ev ben belki bilirim.
Biliyor olamazsın. No yirmide yangın çıkmış arkadaşlar.
Ev yangınları.
Allah.
yirminci evde.
Ya arkadaşlar bu gizli yer başarılı olmadı. Sizlere yorumlara yazmanızı diliyorum nereye koyacağımı. İnşallah yorumlara yani lütfen yorumlara yazın arkadaşlar çünkü. Şimdi arkadaşlar diğer gizli yere geçiyoruz.
Arkadaşlar şu Mira...
Saklambaçta çok güzel kullanılacak bir yer. Bu gizli yerimiz çok güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yer. Şimdi gidiyorum oraya arkadaşlar. Oraya varınca görüşmek üzere. Oraya varınca görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi girdik saklambaçlarda çok güzel kullanılacak bir yer. Bu kartı alıyorsunuz. Allahu Ekber. Bomba da alalım şuradan arkadaşlar. Çünkü kasayı patlatıp gireceğiz oraya.
Ne kartı?
Kart var orada Muhammed Emin çalışan yanında.
Aldım.
Arkadaşlar şimdi burayı bombayla patlatıyoruz. Sonra ana patlatacaktım.
Ben patlatayım mı Miraç Tuğra?
Yok yok dur ben patlatayım. Ben bunu reset yapmayı biliyorum arkadaşlar. Böyle böyle yapıyorum. Heh, reset. Arkadaşlar hiç ses çıkmadı gördüğünüz gibi patlayınca. Oh zengin oldum ha. Sonra arkadaşlar burada bekliyorsunuz ve kapı kapanınca size çok güzel bir yer oluyor. Arkadaşlar bunu kısaca böyle anlatabilirim. Ay Muhammed Emin bir dakika ya, şu paraları şuraya bırakmışım, sana vereyim. Muhammed Emin şu paraları bir tutsana. Dur vereyim.
Nasıl alacağım?
Dur dur vereyim ben sana.
Ben de sana silah var.
Ver dedim bak, aldı.
Tamam. Ben de sana silah vardı çok.
Ben sattım o silahı. Ben şu kapıyı bir açayım Muhammed Emin, sonra ver. Muhammed Emin kapıyı açık tutuyorum, ver.
Tamam.
Paralarımı ver, ben topladım onları.
Tamam. Dur. Envanterime atmışım yanlışlıkla. Ya nerede bu? Ya anam para bu. Heh, koydum.
İkiye koy.
Al.
Tamam dur çıkıyorum, ver.
Hı, gel aldım. Neredesin?
Ya içinde kaldım.
Hadi iyi geceler.
Kardeş. Kartla.
Beni gıcık edeceksin mi?
Hayır.
Aldım paranı değil mi? Al. Al açtım.
Aldım.
Paranın yarısı dışarıda kaldı zaten.
Ben de mi?
Şimdi arkadaşlar belediye binasına geçiyoruz. Belediye binasında çok güzel bir gizli yer var. Gitmişken birazcık para da alırım hem.
Ben oradan patlattım bir kere. Ben oraya patlatıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Muhammed Emin patlatmış gitmişken ben de bir kere patlatacağım. Hazır bomba var. Ben de parayı da alacağım. Oo, zengin oldum.
Ama eli yapacağım. Birini de bana ver.
Tamam, birini sen patlat, birini ben patlatayım. Orada iki tane kasa var zaten.
Ben bilmiyordum ki. Oradaki araba senin mi?
Yo.
Dur.
Ben geçtim o arabayı.
Ona Aa, adam kilitlemiş.
Ben gidiyorum. Bay bay. Hızlıyım. Sen nerede büyüdün acaba?
Ben biliyorum.
Arkadaşlar ben küçük bir şekilde devam ediyorum.
Ben gidip bankayı patlatacağım.
Pardon. Orada bir kasa var. Burada da bir kasa daha vardı. Burada bir kasa daha vardı ya. Muhammed Emin. Burayı bir kasa yapmışlar. Sadece bir kasa var.
Hayır, orayı ben patlatacağım.
Oh patlattım. Oh oh. Parayı da aldım. Zengin oldum. Yayacağım şöyle. Oh yaydım parayı da. Arkadaşlar şimdi gizli yerimize geçelim. İlk önce buraya tıklıyorsunuz.
Ben orada hiç görmemiştim.
Sonra çıkıyorsunuz.
Ne ne ya?
Dur Muhammed Emin açayım. Gel.
Ana çok. Ben orayı hiç bilmiyordum. Ana çok iyi.
Sonra hop buraya geliyorsunuz. Ay gelmişken para alayım birazcık ya. Hazır çantam var. Şu çantamı çıkartayım. Oh zengin oldum. Hadi bismillah zengin oldum. Muhammed Emin sana vermezler, küçülmen lazım birazcık. Ki versinler. Sana para vermez bu makine. Küçül.
Hı.
İyice benim gibi ol. Küçül. Oh ben de para oldum. Aa Muhammed Emin sana bir bug göstereyim mi? Aklıma bir bug geldi.
Göster.
Pardon otur değil. Acı diyorsun ve kimse seni göremiyor. Hatta dur bir dakika, ten rengimizi de yeşil yapalım şuradan. Ten rengimi de yeşil yapayım. Neredeydi yeşil? Para yeşili bu galiba. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi para yeşili bu. Ama ben direkt düzeltmek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bug yaptım. Şimdi buradan çıkma vakti geldi artık. Aç Muhammed Emin. Muhammed Emin yeşil butona tıklasana. Allah Allah. Bir şey bilmiyor ya.
Arkadaşlar hastanede de çok gizli bir yer var. Yani gizli bir yer var.
Ay. Ama arkadaşlar ben orayı biliyorum.
Aslında arkadaşlar bunu bilenler var arkadaşlar. Herkes biliyor aslında ama ben gene göstereceğim. Çünkü bazı videolarda herkes gösteriyor. Biliyorlar ama gösteriyorlar gene. Bilen arkadaşlar bir bu çatının üstü bir de burası. Gerçi çatının üstü hiç gizli değil de.
Aynen arkadaşlar. Miraç Tuğra birazcık kafası karıştı.
Arkadaşlar ama
Arkadaşlar ben kaçıyorum Miraç Tuğra beni görmeden. Ama arkadaşlar şuradaki yazıyı anlayanınız var mı?
agenci.
Aynen. Tamam da ama işte e,
Arkadaşlar bir de polis merkezinde var. Üst katında.
Miraç Tuğra gelir misin?
Gelemem. Bak burada gizli yer gösteriyorum canım.
Niye?
Bir tane daha gizli yer var. Arkadaşlar böyle üst, üst, kat, üst kata çıkıyorsunuz ve burası. No. Arkadaşlar bu kadar gizli yer yaptığımız yeter artık. Muhammed Emin gel şimdi beni takip et. Yanıma gel, videoyu bitireceğiz.
Gelir misin? Sana bir şey yapacağım.
Videoyu bitireceğiz Muhammed Emin.
Tamam al iğne. Al sana. Gel buraya.
Muhammed Emin videoyu bitireceğiz.
Dur şu ablayı yapayım. Al abla. Oh.
Gel Muhammed Emin.
Al abla.
Muhammed Emin.
Verdim.
Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda Muhammed Emin'le beraber gizli yerleri gösterdik ve çok eğlenceli bir bölüm oldu. Umarım eğlenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanal, kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak istiyorsanız kanalımda bulunan katıl butonuna tıklayarak bana destek verebilirsiniz. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Ya bu ne böyle Muhammed Emin ya?
Ne?
Arkadaşlar beni sırtına alıyor ya. Zıplıyorum ben, hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar burada.